Ayet. Oruç sayılı günlerdedir. Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruca gücü yetmeyenler ise bir yoksul doyumu fidye verir. Bununla birlikte gönülden kim bir iyilik yaparsa, mesela fidyeyi fazla verirse, o kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Hayırlı Ramazanlar.
Ayet. O sayılı günler insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an kendisinde indirildi Ramazan ayıdır. Hayırlı Ramazanlar.
Ayet: Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Oruç sabrın yarısıdır. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Sahur yemeği yiyiniz. Çünkü sahur yemeğinde bereket vardır. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Cennette Reyyan adında bir kapı vardır ki buradan kıyamet gününde sadece oruç tutanlar cennete gireceklerdir. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Kim Ramazan'ın orucunu tutar sonra bunu Şevval ayında altı gün daha eklerse bütün yıl oruç tutmuş gibi olur. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Canım elimde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah, Allah nezdinde mis kokusundan daha hoştur. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Peygamberimiz iftar ederken şöyle dua ederdi. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açtım. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Kim Ramazan ayının faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan'ın ibadetle ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Oruç hariç Ademoğlu her ameli kendisi içindir. Oruç benim içindir. Onun ödülünü ben vereceğim. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Oruçlu için biri iftar ettiğinde, diğeri ise Rabbi ile karşılaştığında olmak üzere iki sevinç zamanı vardır. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da oruçtur. Oruç sabrın yarısıdır. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: İnanarak ve karşılığını Allah'tan umarak Ramazan gecelerini namazla ihya eden kimsenin geçmiş günahları bağışlanır. Hayırlı Ramazanlar.
Ayet. İçinizden kim bu aya, Ramazan ayına ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis. Hazreti Peygamber fitir sadakasının insanlar bayram namazına çıkmadan önce verilmesini emretti. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Her iftar vaktinde Allah tarafından cehennemden azat edilenler vardır. Ve bu Ramazan'ın her gecesinde böyledir. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Oruç bir kalkandır. O halde oruçlu kötü söz söylemesin. Oruçlu kendisiyle çekişip kavga etmek isteyen kişiye ben oruçluyum, ben oruçluyum desin. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis. İslam beş esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in Resulü olduğuna şahitlik etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekat vermek, Kabe'ye hac, hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Hayırlı Ramazanlar.
Hadis: Kim yalan söz ve yalan ile iş yapmayı bırakmazsa Allah'ın onun yemesine ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.